Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır yapacağız. Bu mısır birazcık farklı. Farklı bir şekilde yapacağız. Bu arada kardeşim Ata. Ata merhaba de, merhaba de. <laughs> O da 10 aylık. Hadi patlatmaya başlayalım. Arada ben Ata'yı da göstereceğim. İçine koyuyoruz mısırlarımızı. Sonra o ne?
Bu çiçek yağı.
Çiçek yağımızı koyuyoruz içine. Galiba içinde patlatacağız.
Evet, biraz da tuz atmamız gerekiyor. Tuz hazırlanalım.
Tuz ekleyeceğiz.
Evet, ata da yiyecek.
Tuz ekliyoruz. Arkadaşlar tüm işlemleri içinde gerçekleştiriyoruz. Ve şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sürekli karıştırıyoruz. İçini patlamaya başlıyor. 3 dakika kadar.
Tavaya koymuyoruz.
Hayır. O zaman yanabilir içindeki mısırlar.
Arkadaşlar tavaya koymuyoruz. Üstünde sallıyoruz. Ata da bakıyor. Merhaba de. Merhaba de. Biz burada karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle yapmaya devam ediyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra yavaş yavaş patlamaya başlayacak. Patlamaya başladı galiba. Pıt diye sesler geldi.
Yağ sesi.
Yağ sesi. Peki patlarken de havada mı tutacağız?
Evet.
Arkadaşlar
Değdirirsek fazla sıcaklık aldığı için altındaki demir ince olduğu için içindeki mısırlar yanabilir.
bu işlemi full havada yapacağız.
Çok az yaklaştırıyoruz ısınması için. Sonra tekrar yukarı kaldırıyoruz. Evet, ilki patladı. Bakalım.
Patlıyor arkadaşlar artık. Sesleri duyuyorsunuzdur. Alkış yap. Hadi alkış. Alkış. Şu anda ata patlamayı dinliyor. Şu anda patlıyorlar. Biraz daha tavadan ateşten uzaklaştırmamız mı gerekiyor?
Evet, ateşe yaklaştırıyorum. Isısını aldıkça uzaklaştırıyorum.
Arkadaşlar içindeki mısırlar oldu, görüyorsunuz deliklerden ufak ufak.
Çıkıyor azıcık. Fırlıyor biraz. Çok yaşa.
Evet. Mısırımız patladı. Şimdi
Alttaki ateşi kapattık.
tabağa boşaltalım.
Tabağa boşaltacağız. Ata da heyecanla bekliyor. Hala patlıyor birazcık.
Sıcak olduğu için açarken elimize dikkat etmeliyiz. Demir çünkü.
Bıçakla mı açacağız?
Yok, başka bir şey de açabilirsiniz de ben şu an bıçakla açtım. Sadece elinizi açmayın. Demir olduğu için sıcak olabilir. Çıkar.
Kapaktan döküyoruz. Bazıları takılıyor galiba.
Evet, çok yaklaştırırsak altı yanabilir. Onun için bakın bizimkiler hiç yanmadı. İçi de boşaldı.
İçini gösterelim.
Evet, içi de bu şekilde boşaldı.
Şu anda mısırlarımız oldu.
Birer tane de yiyelim. Evet, afiyet olsun yiyeceklere.
Arkadaşlar başarılı bir şekilde normal mısır gibi oldu ama yapımı birazcık farklı. O yüzden birazcık zevkli.
Evet, afiyet olsun.
Görüşürüz. Bay bay.